Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün diğer videolarımdan biraz daha farklı bir video yapacağım. Ee, bir ürün hakkında e, konuşacağım. Ee, artık sevdiğim ürünlerle ilgili inceleme videoları e, çekmeye çalışacağım. Ve haftanın üç günü, yani pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video yüklemeye çalışacağım. Tabii hafta sonu çekip de e, o günler yayınlamaya çalışacağım. Bu hafta başlamak istiyorum. Umarım da olur. Ee, bu arada Instagram hesabım değişti. Yani e, adım değil, hesabım değişti. E, artık beni et İlayda Taban on beş e, adıyla takip edebilirsiniz. E, tabii diğer e, şeyimi de diğer Instagram sayfamda takip ederseniz mutlu olurum. Yani Instagram'da iki sayfam olmuş oldu. İkisini de takip ederseniz sevinirim. İkisiyle de ilgilenmeye çalışacağım. Ee, İlayda Taban e, daha kişisel, e, bana özel bir kanal. Pardon, İlayda Taban daha bana özel bir sayfa. Yani kendi e, şeylerimi paylaşıyorum. Ama İlayda Taban on beş daha YouTube'la ilgili, sosyal medya ile ilgili bir sayfa olacak. O yüzden onu da takip ederseniz sevinirim. Bugün Garnier'in Saf ve Temiz üçü bir aradasını inceleyeceğiz. Ee, ben bunu bir kere kullandım. Bu bana e, hediye geldi. Ablam tarafından hediye edildi bana. Garnier'in Saf ve Temiz üçü bir aradası. Ee, bunu üç, üç farklı yöntemle kullanabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi bunu üç farklı yöntemle kullanabiliyorsunuz. Birincisi temizleme yöntemiyle kullanabiliyorsunuz. Yani e, bu şekilde temizleyerek kullanıyorsunuz. E, temizleme ıslak yüzünüze nazikçe değdirerek uygulayın ve su ile durulayın diyor. Bunu her gün günlük olarak kullanılıyor bu temizleme yöntemi. E, peeling yöntemi ise bu da günlük olarak kullanıyor, kullanılıyor. Gece yatarken ya da sabah kalkarken kullanabiliyorsunuz. Ee, bu da yine ıslak yüzünüze dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayın ve su ile durulayın diyor. Tabii bunları yaparken e, göz çevrenize e, asla yapmamanız, e, temas geçmemesi gerekiyor. Göz çevrenizle temas kurmaması gerekiyor. Eğer öyle bir şey olursa e, hızlı hareket etmeniz ve hemen suyla durulamanız gerekiyor. E, Temas etmesi halinde bol, ile, bol su ile durulayınız diyor. Ee, bu peelingi de normal yüz peelingi gibi, diğer peelingler gibi uyguluyorsunuz ve su ile duruluyorsunuz. Ee, tabii bunu kuru cildinize değil, yüzünüzü birazcık ıslatıp ondan sonra kullanmanız gerekiyor. Maske ise bunu e, haftada iki üç kere yapacaksınız. E, yüzünüze e, uyguluyorsunuz ve kurum iki üç dakika kurumasını bekliyorsunuz. İyice mesela ağzınızı açamayacak hale <laughs> geldiğiniz zaman artık yıkayabilirsiniz demektir. E, yani yüzünüzün iyice gerilmesi gerekiyor. Benim şurada birkaç tane sivilce çıktı. E, onlar da bayağı kabardı, böyle yara oldu. Hiç ellememe rağmen. E, onları uyguladım. Uyguluyorum. E, yaklaşık iki gündür. Bir hafta sonra da etkisini göreceğim umarım. E, yedi güne kadar temiz bir cilt diyor. E, bu da böyle. Çok e, sevdiğim bir ürün. Ben bunu on liraya aldım. Sanırım ben bunu Kaan'dan aldım. Bir öncekini Kaan'dan aldım ama ablam nereden aldı bilmiyorum. dokuz doksandı fiyatı benim aldığımda. İndirimdeydi. on beş liradan dokuz doksana düşmüştü. Ben zaten Garnier'in bu şekil, bu tarz e, temizleme ürünlerini kullanmayı, e, temizleme ürünlerini çok seviyorum. Bir de yeşil olanı, e, makyaj sonrası temizleme olanını da kullanmayı, kullanmak istiyorum. Onu da alacağım. Bunun içinde e, ince küçük granüller var ve cildinizi e, ölü deride, deriyi çok güzel arındırıyor. Çok seviyorum. Ee, ben genelde peelingi ya da maskeyi uyguluyorum. Temizlemeye kullanmıyorum genelde. Evet. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda, açıklama kutusunda genişletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.